Evet, değerli Pamukkale Belediye'mizin kıymetli meclis üyesi içerisinde mübarek Ramazan başlamadan önce sizlerle güzel bir haberi de en sonki maçta 3 puanı aldı.
Gel, Gamze Sevgi, Güner, Kerem Karay.
Şeyda Nur Kaplan, bir diğer arkadaşımız da Berfin Altan. Bu arkadaşlarımız Denizlimiz ve ülkemiz için çok büyük bir başarıya imza atmış ve bizleri gururlandırmış arkadaşlarımız. Şeyda Nur ve Berfin kardeşlerimi ben tabii başarılarını sizlerle paylaşırsam alkışınız daha kuvvetli olacaktır. Bir olimpiyat şampiyonu geliyor şimdi aramıza. Bir Avrupa şampiyonu geliyor. 2017 yılında Finlandiya'da Golbol Avrupa Şampiyonası'nda Bayanlar Avrupa ikinciliğini elde etmiş. 2018 yılında İsveç'te Golbol Bayanlar Dünya Şampiyonası'nda Dünya ikinciliği elde etmiş. 2021 yılında Tokyo'da düzenlenen Paralimpik oyunlarda altın madalya kazanarak zirvelere çıkmış ve orada İstiklal Marşımızı herkese söyletmiş, dinletmiş. Hüseyin hocamız bu iki arkadaşımızı gerçekten çok güzel yetiştirmiş ama hep böyle zorluklar da yaşanmış. Biz kendileriyle irtibat kurduğumuzda dedik ki Pamukkale Belediyesi olarak biliyorsunuz bir spor kulübümüz var. Pamukkale Belediye Spor Kulübümüz var. Böylesine başarılara imza atan gençlerimize bizler sahip çıkarız. Madem siz bu kadar emek veriyorsunuz, gayret gösteriyorsunuz, bizler de sahip çıkarız dedik ve bu iki arkadaşımız bundan sonrasında Pamukkale Belediye'mizin sporcuları oldular. İnşallah nice böyle dünya şampiyonluklarına diyelim. Allah'ım güç kuvvet versin diyorum. Bu vesileyle de Pamukkale Belediye'mizin milli sporcu sayısının da 15'e ulaştığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ayrıca da şu ana kadar Pamukkale Belediye Spor Kulübü'nde emek vermiş olan başkanlarımıza, spor kulübü başkanlarımıza, yöneticilerimize, siz değerli meclis üyesi arkadaşlarımıza, antrenörlerimize ve göğsümüzü kabartan ve kabartacak olan bu güzel sporcularımıza da yürekten teşekkür ediyorum. Her birine başarılar diliyorum. Sizlere de çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi tabii ki bir şeyler söylemeden olmaz çünkü bu aslında küçük gözüküyor olabilir ama bizim için çok büyük, çok anlamlı bir şey. Ben öncelikle Avni Başkanıma ve tüm belediye meclis üyelerine çok teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi bizim için çok anlamlı. Başkanımızın da dediği gibi çünkü bize sahip çıktı bir nevi. Biz ne mutlu ki çok güzel başarılar kazandık, madalyalar kazandık Berfin'le birlikte, hocamızla birlikte. Gerçekten tarifi olmayan duygular. Ülkemizi en iyi şekilde temsil ettik, çok şükür ki. İnşallah bundan sonraki turnuvalarda da en güzel şekilde temsil ederiz ve o başarıları hep birlikte yaşarız. Çok teşekkür ederiz.
Değerli başkanımız Avni Örke ve meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Bu destek bizim için çok değerli. Bu desteğin karşılığını en güzel şekilde vereceğimizi düşünüyoruz. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim.
Aslında hiç böyle hayal etmemiştik bu noktalara gelebileceğimizi, burada sizin huzurunuza çıkabileceğimizi. Ben çok teşekkür ediyorum Avni Başkanıma ve siz değerli meclis üyelerine. Bizimkisi sadece sosyalleşmek için bir adımdı aslında. Sonu olimpiyat şampiyonluğuna gitti. İnşallah daha nice olimpiyatları görmek, dünya şampiyonluğunu görmek bizlere nasip olur. Hem Pamukkale'mizin, hem ilimizin, hem ülkemizin adını en güzel şekilde duyurmayı Allah bize inşallah nasip eder. Çok teşekkür ederim ben.
Güldürerek bir başlangıç yapalım istedik. Müsaade.